Milliyetçi Hareket Partisi görev başındadır. Dün Orta Asya'dan itibaren düştün önümüze, her anda düştün gönlümüze, her yüzyılda yükseldin ellerimizde. Dün Sultan Alparslan'ın eliyle son yurdumuzun gönderine çekildin. Bugün bizimlesin. Dün Ulubatlı Hasan'ın fedakarlıklarıyla küffarın burcuna dikildin. Bugün de bizimle yüceleceksin. Dün Çanakkale ve milli mücadele şehitleriyle vatanımızın üzerine serildin. Bugün de bizimle yükseklerdeki yerini muhafaza edeceksin. Dün Viyana önlerine kadar rehberlik yaptın. Gelibolu'dan Ankara'ya üzgün üzgün baktın. Kocatepe'den İzmir'e sel gibi aktın. Bugünle de bizimle geleceğe kurşun gibi varacaksın. Yemen'de sığınak, Kafkaslar'da iddia oldun. Balkanlarda evladı Fatiha'nın varlık ve birlik yolunda nişanesi, Afrika'da itibarımızın payesi oldun. Bu yüzdendir ki sana selam vermeden geçen her canlıyı hasım bildik. Seni çiğnemeye kalkışan her bedbaha nefret duyduk. Sanki bayrağım İslam'ın sancağı, Türklüğün müjdesi oldun. Mazlumlara ümit verdin. Zorbaları kahrettin. Sevdanla yaktın, hasretinle kavurdun. Varlığınla göğsümüzü kabarttın. Yokluğunla deliye çevirdin. Solgun zamanlarında ciğerlerimizi dağladın. Bil ki bayrağım senin altında doğduk, senin etrafında toplandık, seninle soluklandık ve senin altında da öleceğiz. Dün Yüzbaşı Şerafettin Bey göğsündeki yarasını aldırmadan seni konak hükümet meydanına asmıştı. Biz de bugün seni dilediğin yere, istediğin noktaya ve hak ettiğin zirvelere andolsun ki asacağız.
Seni değersizleştirmeye ve yırtmaya çalışan AKP takviyeli bölücülere andolsun ki fırsat tanımayacağız. Seni lekelemeye kalkışan, yargılamaya niyetlenen Haçlı bakiyelerini andolsun ki şaşkına çevireceğiz. Seni indirmeyi aklından geçiren kalleşlere andolsun ki izin vermeyeceğiz. Çünkü bayrak bağımsızlığımızın sembolüdür. Çünkü bayrak şerefimizin, namusumuzun simgesidir. Çünkü ay yıldızlı al bayrak Türk milletinin eksilmeyecek milli serveti, manevi serveri ve göklerdeki görkemidir. Biliyoruz ki bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Ve yine biliyoruz ki eğer toprak uğrunda varsa vatandır. Bayrak şehidimizin son yolculuğundaki örtüsüdür. Kız kardeşimizin gelinliği mavi göklerin kızıl ve beyaz süsüdür. Gölgesi hepimizin üstündedir ve hepimize yetecektir. Hatırası ve emaneti hepimizdedir. Bayrağı korumak, kollamak ve dalgalandırmak her birimizin mukayesesi olmayacak vazifesidir. Türk bayrağı bugün varsa bu elbette ecdadımızın muhteşem mücadeleleri sayesindedir. Bir vatana sahipsek, bir milletin mensuplarıysak bu şüphesiz binlerce yıllık alın terinin, binlerce yıllık emeğin ihtirama layık sonucudur. Kuruluşumuzdan kurtuluşumuza, doğuşumuzdan doğruluşumuza kadar geçen asırlar boyunca kilim gibi kardeşliğimizi dokuduk. Başarılarla birbirimize sokulduk. Zor anlarda sırt sırta verdik. Yenilgilerde birbirimizin tesellisi olduk. Aynı kader gemisinde yüzdük.
Aynı tarih beşiğinde sallandık. Birbirimizin can yoldaşı, sırdaşı ve her şeyi olmayı başardık. Kökenimiz ne olursa olsun, doğduğumuz ve doyduğumuz yer neresi olursa olsun, Türk milletinin eşit ve saygın birer ferdi olmayı diledik, istedik ve sonunda da muradımıza vasıl olduk. Daha düne kadar ne 36'ya bölündük, ne etnik tahriklere kapıldık. Ne soy hesabı yaptık, ne ırk sayımına soyunduk. Ne komşumuzun kökünü araştırdık, ne de iş yaparken, ne de yuva kurarken bunu hesaba kattık. AKP karanlığı, eş başkanlık zorbalığı gelesiye ne milliyetçiliğin ayaklar altına alındığını duyduk, ne de şeytanın bile aklına gelmeyecek edepsizlikleri yaşadık. Türk milleti dedik. Bin yıllık kaynaşma ve kucaklaşmayla anlam ve bütünlük kazandık. Medeniyet sofrasına hep beraber oturduk. İnsanlık çeşmesinden birlikte içtik. Dil ve diyanet yardımıyla bir bütün haline geldik. Türk milleti böyle oluştu. Çökertilmeye çalışılan Türkiye Cumhuriyeti bu şekilde hayatta vasat buldu. Tarihin her bölümünde tefrika ve nikah zehrini elimizin tersiyle ittik. Bizi ayırmaya, bizi parçalamaya ve bizi yok etmeye kim niyetlenmişse bunlara kapımızı ve gönlümüzü kapattık. Bir adımız, bir şanımız ve bir kimliğimiz varsa bir tarihimiz, bir kültürümüz ve bir dilimiz mevcutsa bunun ana kaynağı mazideki fedakarlıklar ve her defasında ölümle sınanmış gayretlerdir. Ötüken'den Ankara'ya gelesiye kadar asırlarca sayısız tecrübeden, sayısız imtihandan ve sayısız hadiseden geçtiğimiz açık bir hakikattir. Bu itibarla bize vatan bırakan, bize bayrak